C H P'nin kurultay davası İstanbul İl Başkanlığı'na kurultay delegesi olarak gelen Gürsel Tekin ve C H P kurultay davasını pusuda bekleyen Kılıçdaroğlu. Herkes ipte oynayan C H P'ye odaklanmışken bu sırada vatandaşlık tanımının değişmesi gerektiğine yönelik öneriler ve açıklamalar yapılıyor. Komisyon üyelerinden beş milletvekilinin Öcalan'la görüşmek üzere İmralı'ya gitmesine yönelik hazırlıklar başlatılıyor. Emekli Albay Orkun Özeller ihanet sürecini eleştirdiği için önce M H P'li Apocular tarafından tehdit ediliyor. Daha sonra gözaltına alınıp tutuklanıyor. Silah bırakacağı iddia edilen Y P G, Türkiye-Suriye sınırına mayınlar döşüyor, ikmal hatları kuruyor, şehirde savunma tünelleri inşa ediyor. A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack meşruiyet verme sözleriyle bir skandala imza atıyor. Videoya başlamadan önce Türkiye'de yürütülen ihanet sürecinin yanı sıra Suriye'de de bir süreç yürütüldüğünü hatırlamakta fayda var. Türkiye'deki ve Suriye'deki süreçler her ne kadar farklı katmanları barındırıyor olsa da bu iki sürecin birbirleriyle bağlantılı ve etkileşim içinde olduğu unutulmamalıdır. Meşruiyeti yalnızca Türk milleti verir. Eylül ayının başında Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum anayasadaki Türk vatandaşlığı tanımının değişebileceğini söylüyor. Uçum bununla da kalmıyor, Türkçeden başka dillerin öğrenimine ilişkin usul ve esasların kanunla düzenlenebileceğini içeren anayasal hükmün getirilebileceğini duyuruyor. Mehmet Uçum'dan üç gün önce yapılan komisyon toplantısında da vatandaşlık tanımına yönelik açıklamalar yapılmıştı. Komisyonun yedinci toplantısında konuşan Binali Yıldırım, vatandaşlık tanımının kapsayıcı bir şekilde gözden geçirilmesi, güncellenmesi gerektiğini söyledi. Yıldırım ayrıca ademi merkeziyetçi olarak da tanımlanan bu yapı sadece idari bir yapılanmadır. Siyasi ve federal düşüncelere tamamen kapalıdır. Kaynakları ve yetkileri arttırılmış belediyeler milletin ihtiyaçlarını daha hızlı ve kolay karşılar. Ayrışmayı değil, bütünleşmeyi arttırır. Bu adımlar ayrıştırıcı değil, bilakis tarihin bize yüklediği sorumluluğa uygun bütünleştirici adımlardır, diyor. Binali Yıldırım'ın kaynakları ve yetkileri arttırılmış belediyeler iması, terörist elebaşının sızdırılan İmralı notlarında bahsettiği özerklik tanımıyla ciddi bir benzerlik taşıyor. Sızdırılan İmralı notlarında terör örgütü elebaşı şöyle söylüyor. Burada strateji şu olmalı. Türkiye federasyondan çok çekiniyor. Bilerek özerklik demiyorum, yerel demokrasi diyorum. Ama bu da dünyanın her tarafında özerkliktir. Londra örneği böyledir, önemlidir. Seçilen belediye başkanı dışında ayrıca vali yoktur. Yerel polis, yerel yapılar belediyeye bağlıdır. İlerleyen günlerde Kılıçdaroğlu'nun da geçmişte defalarca vaat ettiği Turgut Özal döneminde Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen sekizde imzalayıp bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onayladığı ancak on bir maddeye çekince koyduğu Avrupa Yerel Yönetim Özerklik şartına konulan çekincelerin kaldırılması gündeme gelebilir.
Yine komisyonun yedinci toplantısında M H P'li Ömer İzgi altmış altıncı maddenin değiştirilmesi gerektiğini söylerken C H P'li Hikmet Çetin dağdan inecek olan ve silahlı eyleme katılmamış P K K'lıların hemen affedilmesi gerektiğini söylüyor.
Sayın Başkanım, ben önce buna büyük emek veren Sayın Devlet Bahçeli ve ona destek olan arkadaşları kutlamak istiyorum. Ben önce birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi dağdan çok insan geldi veya gelecek. Bunlar içinde eğer bizim bilgilerimize göre bir eylemi olmamışsa bunları hemen affetmek lazım. Yani eğer elimizde eylem yaptıklarına dair bir, bir, bizde bir bilgi yoksa.
Hikmet Çetin'in bu saçma önerisi dikkate alınacak olursa eline hiç silah almayan Fethullahçıların da affedilmesi anormal karşılanmayacaktır. Zaten Bülent Arınç da aynı toplantıda umut hakkının uygulanması gerektiğini, K H K'lıları da kapsayan bir genel affın zaruri olduğunu söylüyor. bir Eylül'den itibaren Suriye'deki sürece yönelik açıklamalar yapılmaya başlanıyor. Salih Müslim, Suriye'de ademi merkeziyetçilik reddedilirse P Y D'nin bağımsız devlet kuracağını söylüyor ve bu açıklamanın hemen ertesi günü olan iki Eylül'de Salih Müslim'in açıklamasına A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, S D G'nin silah bırakmasını engellemeye çalışanların bu süreci geciktirmeye, zamana oynamaya ve sulandırmaya çalıştığını görüyoruz. Ademi merkeziyetçilik diye sunulan yaklaşımın fiili karşılığı terör devletçiliğidir. Terör devletçiklerine müsaade etmeyeceğimizi Cumhurbaşkanımız bir gece ansızın gelebiliriz mottosuyla ifade etmiştir şeklinde bir çıkış yapıyor. Süreçte sıklıkla tekrarlanan ve benim de geçmiş videolarda ara ara dillendirdiğim bir durum burada da karşımıza çıkıyor. A K P tarafı inatla P K K'nın Suriye'deki yapılanması olan P Y D'nin silahlı kolu Y P G'nin de silah bırakacağını vurguluyor. Ancak Y P G hiçbir zaman silah bırakacağına dair bir söylemde bulunmadı. Bu yılın başında Mazlum Abdi, APO İT'nin çağrısının yalnızca P K K'yı kapsadığını ve kendileriyle ilgisi olmadığını söylemiş ve hatta DEM Partisi de terörist elebaşına ait çağrının Y P G'yi kapsamadığını belirtmişti. Buna rağmen A K P ısrarla Y P G'nin de silah bırakacağına yönelik söylemlerini yinelemeye devam ediyor. Bu durumu kısaca özetlemek gerekirse A K P hükümeti Y P G'nin ya Suriye'de oluşacak merkezi hükümete entegre olacaklarını ya da tamamen dağılacaklarını söylüyor. Ancak P Y D'nin eski eş başkanı Salih Müslim, merkezi hükümetin ademi merkeziyetçilik yani federatif özerk bölge statüsü talebinin reddedilmesi durumunda bağımsızlık talep etmekle tehdit ediyor. Yani P Y D tarafında ya özerklik ya da bağımsızlık beklentisi bulunuyor. Eylül ayının başında DEM Partili Cengiz Çandar Y P G'nin silah bırakacağını düşünenlerin hayal gördüğünü söylüyor.
Türkiye'deki iktidar çevrelerinden yansıyan haliyle ya da talep edildiği haliyle S D G'nin Ahmet El Şara ile temsil eden Şam rejimine kayıtsız şartsız kendisini teslim etmesinin söz konusu olmadı. Böyle bir şey olmadı, olmayacak. Dolayısıyla eğer bazı insanlar gün sayıyorsa ne zaman S D G götürüp silahlarını teslim edecek, ne zaman yönetimi elinde bulundurduğu alanlarda dağıtıp Şam'a devredecek diye hayal görüyorlar ve daha çok beklerler. Bu şu demek değil.
Cengiz Çandar geçmişte de benzer bir açıklamada bulunmuş, on üç Mayıs'ta verdiği bir röportajda sorulan soruya tepki göstermişti. Türkiye ise Y P G'nin Suriye'de bağımsız bir güç olarak kalmasını istemiyor. Hatta Ağustos ayında Milli Savunma Bakanlığı yapmış olduğu basın bilgilendirme toplantısında bu konuyu gündeme getirmiş ve Y P G'nin on Mart iki bin yirmi beşte Suriye hükümetiyle imzaladığı şartları yerine getirmediğini, Suriye'nin siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü bozacak girişimlere devam ettiğini duyurmuştu. Bu nedenle Salih Müslim'in bağımsızlık talebi açıklamasına tek yanıt Ömer Çelik'ten gelmiyor. Salih Müslim'in açıklamasından sonraki gün Çin ziyaretinden dönen Erdoğan, Suriye'deki sürece yönelik süreci kim baltalarsa bedelini öder açıklamasında bulunuyor. Yine aynı gün Devlet Bahçeli, S D G Y P G'nin Suriye yönetimiyle on Mart iki bin yirmi beş tarihinde imzaladığı mutabakat zaptına riayet ve gereğini harfiyen yapması, aksi halde Ankara ile Şam'ın ortak iradesiyle askeri müdahalenin kaçınılmaz hale geleceği herkesçe bilinmelidir diyerek Suriye'ye yönelik bir askeri operasyonun yapılabileceğinden söz ediyor. Hemen ertesi günü Tuncer Bakırhan, sorunların çözümü operasyon tehditleriyle değil, hak ve hukuk temelinde diyalogla mümkündür derken Pervin Buldan Öcalan'ın Suriye ve Rojava kırmızı çizgimdir, benim için orası ayrıdır dediğini iletiyor. Türkiye ve Suriye'deki süreçte bu gibi durumlar yaşanırken iki Eylül'de C H P İstanbul İl Örgütü'ne Gürsel Tekin kurultay delegesi olarak yerleştirilmiştir ve özellikle bugünden sonra C H P ve C H P'nin kurultay davası sürekli olarak gündemde kalmaya başlayacaktır. Bugünlerde A K P'nin kontrol ettiği yargıyla C H P'de darbe yapmaya çalıştığına yönelik söylemler dillendirilmiş olsa da C H P Genel Başkanı Özgür Özel, C H P'ye karşı yapılan tüm hamlelere rağmen süreç için kurulan komisyondan ayrılmayacaklarını söylüyor. Özgür Özel dört Eylül'de verdiği röportajda komisyon çalışmalarına devam edeceğiz. Bunları yapanlar komisyondan ayrılmamızı bekliyor olabilir ama biz katkı vermeye devam edeceğiz ifadelerini kullanıyor. dokuz Eylül'de ise bizi zulmederek ne ıslah edebilirler ne de kızdırıp olduğumuzdan başka bir yere çekebilirler. Masadan kalkıp kalkmama meselesini ilk başta belirlediğimiz kriterlere endeksli söylüyoruz. O masada anayasa konuşmayız. Şehit ailelerinin yüzüne bakamadığımız bir iş yapmayız diyor. Ne var ki aynı röportajda DEM Parti'nin meclisteki yeni çözüm süreci komisyonunun İmralı'ya gitmesi ve terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ı dinlemesi yönünde önerileri var. M H P de bu öneriyi destekledi. Siz nasıl değerlendirirsiniz şeklindeki soruya Özgür Özel, komisyon bunu oturur tartışır. Karar alma mekanizmaları belli. Komisyonun gündemine bu geldiğinde arkadaşlar neyin ne amaçla geldiğini getirdiklerinde oturacağız, konuşacağız, tartışacağız, bakacağız diyerek şehit ailelerinin yüzüne bakamayacakları terörist elebaşının ayağına gitme konusunda açık kapı bırakarak konuşulabileceğini söylüyor. beş Eylül'de Y P G Suriye-Türkiye sınırına ikmal hatları kuruyor, mayınlar döşüyor, şehre savunma tünelleri kuruyor.
altı Eylül'de C H P'li Sezgin Tanrıkulu Devlet Bahçeli'nin operasyon açıklamasına yönelik hiçbir şeyin olmadığı bir yerde Kürtlerin kendilerine karşı ve Suriye halklarına karşı katliam yapmış ve ondan devşirilmiş bir güce teslim olmalarını istiyorlar. Herkesin kırmızı çizgisi varsa Kürtlerin de kırmızı çizgisi var. O kırmızı çizgide sonuçta kendi onurlarını, kendi haklarını, kendi namuslarını, kendi coğrafyalarını korumaktır şeklinde cevap veriyor. Ertesi gün Tülay Hatimoğulları Bahçeli'nin Suriye'ye askeri operasyon yapılabilir şeklindeki yazılı açıklamasına son zamanlarda hükümet temsilcileri tarafından Rojava'ya dönük tehditkar açıklamaları kabul etmediğimizin altını bir kez daha çizmek istiyoruz. Bir yandan Türkiye'de biz Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözmeye çalışırken öte yandan başka bir ülkenin sınırlarına müdahillik babında yaklaşmak doğru değil. Bir kez daha diyoruz ki Şam merceğinden Türkiye'deki çözüm sürecine bakılmaz. Türkiye Türkiye'deki çözüme odaklanmalıdır. Suriye Suriye'deki çözüme odaklanmalıdır şeklinde cevap veriyor. Aynı gün Y R P Genel Başkanı Fatih Erbakan İmralı'ya heyet gönderilme konusuna ilişkin böyle bir durum söz konusu olursa komisyondan çekilme seçeneğini değerlendirebiliriz diyor. on Eylül'de C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir A K P içerisindeki bir yapının çözüm sürecini bitirmek istediğini iddia ediyor.
Bir yapı, açıkça söylüyorum, A K P içerisindeki bir yapı açıkça bu süreçleri bitirmek istiyor.
Bu arada gerçekten böyle bir söylenti dolaşıyor çünkü A K P içerisinde şu sıralarda da devam eden Hakan Fidan tarafının aktör olduğu bir kavga mevcut. Fakat bu kavga iç siyaset bazında değil, dış ve uluslararası siyasete yönelik. Mesela Hakan Fidan yılın başından beri Y P G'nin Suriye hükümetine entegre olmaması veya dağılmaması, dolayısıyla P K K'nın Suriye'de bir özerklik ilan etmesi halinde Türkiye'nin askeri müdahalede bulunacağına ilişkin defalarca demeç vermişti. Yani Bahçeli'ye gelene kadar Hakan Fidan bu konuda defalarca çıkış yapmış ve hatta DEM Partisi Hakan Fidan'ın kullandığı dil süreç için uygun değil gibi tepkiler vermişti. Dolayısıyla Hakan Fidan tarafının süreci bitirmek istediğine yönelik yorumlar yapılıyor. Aynı günlerde C H P partiye atanan kayyumlara ilişkin millet iradesine sahip çıkıyor adında mitingler düzenlerken C H P Genel Başkanı Özgür Özel P K K'nın siyasi ayağı ve A K P hükümetiyle işbirliği içerisinde olan DEM Parti'nin eş genel başkanları ile birlikte atanan kayyumlara ilişkin basın açıklamaları yapıyor. on dört Eylül'de Akit gazetesi terörist elebaşının peygamberden övgüyle bahsettiği haberini servis ederek terörist güzellemesine başlıyor. Ertesi gün C H P'nin kurultay davası görülüyor ve dava yirmi dört Ekim'e erteleniyor. C H P'nin kurultay davasının ertelendiği gün A B D hükümetinin iki bin yirmi altı bütçe tasarısının kongreye sunulduğu ve savunma bütçesinden yüz otuz milyon doların S D G için talep edildiği haberleri paylaşılıyor. on yedi ve on sekiz Eylül'de Mersin, Van ve Diyarbakır'da Öcalan'a özgürlük eylemleri düzenleniyor. Terörist elebaşının serbest kalması için gösterilerin yapıldığı günlerde M H P'li bir APO'cu tarafından süreci eleştirdiği için hedef gösterilen emekli albay Orkun Özeller gözaltına alınıyor ve daha sonra da tutuklanıyor. Ertesi gün Domuzbağı cinayetleri davasından yargılanmış olan Hizbullahçı Enver Kılıçarslan'ın başkanı olduğu İslami Tebliğ Tedris İlim ve Harekat Adamları Derneği komisyona davet ediliyor.
Dernek başkanının devletin yanlışlar yaptığı ve P K K'nın da Kürt halkına zarar verdiği gibi konuşmaları üzerine M H P tepki gösteriyor, DEM Parti ise salonu terk ediyor. yirmi bir Eylül'de C H P yirmi ikinci olağanüstü kurultay düzenliyor ve tek aday olan Özgür Özel sekiz yüz otuz beş geçerli oyun tamamını alarak yeniden genel başkan seçiliyor. Ertesi gün Erdoğan A B D'ye ziyaret gerçekleştiriyor. Bu ziyaret sırasında Türkiye'nin A B D'ye uygulamış olduğu ek gümrük vergileri kaldırılıyor. Hatırlayacağınız üzere iki bin on sekiz yılında A B D Başkanı Donald Trump ve yönetimi ekonomik ve ticari gerekçelerle küresel ölçekte ek gümrük vergileri uygulamaya başlamış. Ayrıca Rahip Brunson'ın serbest bırakılmaması konusundaki siyasi gerekçeyle de Türkiye özelinde ek vergi artışını duyurmuştu. Türkiye ise buna karşı A B D'den ithal edilen araç, alkol, tütün ve bazı ürünlere misilleme olarak ek vergi getirmişti. İşte iki bin on sekizde Türkiye'nin A B D ürünlerine uyguladığı bu vergiler Erdoğan'ın A B D ziyareti sırasında kaldırıldı. Fakat A B D'nin iki bin on sekizde Türkiye'ye karşı uygulamış olduğu ek vergiler olduğu gibi duruyor. Yani iki bin on sekizde karşılıklı olarak uygulanan ek vergi uygulaması tek taraflı olarak kaldırılıyor. Yine aynı gün A B ve serbest ticaret anlaşması imzalamış olan ülkeler dışındaki ülkelerden gelen binek otomobiller için ek mali yükümlülükler getiriliyor. Türkiye yirmi üç Eylül sabahına Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen konserlere yönelik operasyonlarla uyanıyor. Hemen ertesi günü Akit gazetesi "Çalgıcılar tamam sıra Mansur'da" manşetiyle Mansur Yavaş'a hedef gösteriyor. On yıllar boyunca Ankara'yı sömürmüş olan ve sırf A K P'li olduğu için yargılanmayan Jelibon lakaplı Melih Gökçek sosyal medya hesabından Caps Lock açık paylaşımlarını yapmaya devam ediyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik düzenlenen konser operasyonları konuşulurken A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, Concordia zirvesindeki Diplomasi Sesleri Amerika'nın Dünyadaki Rolünü Şekillendirmek adlı panelde A B D yönetiminin Türkiye'ye meşruiyet verdiğini öne sürüyor. yirmi beş Eylül'de Erdoğan-Trump görüşmesi yapılacaktır. Ancak bundan bir gün önce Ankara Büyükelçisi Tom Barrack uzun süre konuşulacak olan meşruiyet açıklamasını yapıyor. yetmiş bir yaşına geldi. Bir demokrasi ama otoriter gibi. Başkan Trump dahice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim dedi. Şu an bu oluyor. Bence bunun sonucunda büyük değişiklikler göreceksiniz diyor. Barrack'ın meşruiyet açıklamasının farklı şekillerde yorumlandığını gördüm. Bunlardan biri Erdoğan'a meşruluk verilmesi. Erdoğan-Trump görüşmesinde Trump'ın Erdoğan'a dönerek o hileli seçimleri iyi bilir şeklindeki iması bir önceki gün Barrack'ın yaptığı meşruiyet açıklamasını Erdoğan'a verilen meşruluk olarak yorumlanmasında büyük etken oluyor. Özellikle C H P tarafı buna dikkat çekti. Erdoğan meşru bir lider değildi. Dolayısıyla iç siyasette iktidarını sürdürmesi için Trump yönetimi ona meşruluk verdi şeklinde yorumlandı. Başka bir yorumlama ise A B D'nin Trump yönetiminin Türkiye devletine meşruluk vermesi, devleti meşru ilan etmesi. Yani Türkiye meşru bir devlet değilmiş de A B D bu meşruluğu sağlamış gibi bir yorumlama.
Özellikle Tom Barrack'ın Orta Doğu'ya olan bakış açısı, ki birazdan göreceğiz bunu, meşruluk açıklamasının bu şekilde yorumlanmasında çok büyük rol oynuyor. Bir diğeri ise Trump yönetiminin Türkiye'nin uluslararası arenadaki varlığına siyasi meşruiyet vermesi. Burada ise ülkeye hukuki bir meşruiyet verilmesi değil, siyasi ve diplomatik alanda tanınma düzeyine ilişkin bir meşruiyet algısı verildiği savunuluyor. Yani Barrack'a göre Trump'la Türkiye arasında yaşanan krizler, işte S dört yüz alımı nedeniyle uygulanan CAATSA yaptırımları ve dolayısıyla Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması gibi konular krizlerin gerçek nedeni değildi. Asıl neden Türkiye'nin ve dolayısıyla Erdoğan'ın uluslararası alanda ihtiyaç duyduğu siyasi meşruiyetti ve Trump bunu verdi şeklindeki yorumlama. Tom Barrack'ın meşruiyet verme tanımı hangi şekilde yorumlanırsa yorumlansın, meşruiyet verme açıklaması diplomatik bir skandal niteliği taşımaktadır. Tom Barrack daha sonradan bu meşruiyet verme tanımını güncelleyerek meşruiyeti siyasi anlamda değil saygı anlamında söyledim diyor. Ancak A B D'nin Orta Doğu'da yıllardır tanrı rolünü üstlenmesinden de anlaşılacağı üzere meşruiyet tanımına yönelik sonradan yaptığı bu düzeltmenin hiçbir hükmü yok. Tom Barrack'a birine meşruluk verilecekse o meşruiyeti ancak bu halk, bu millet verir şeklinde çok fazla tepki geldi. Orta Doğu'yu bir kenara koyarsak Türkiye'de gerçekten de birine veya bir yapıya meşru olma hakkını bu halk, bu millet verir. Bu meşruiyet verme konusuna tekrar geri döneceğiz. Skandal açıklamalarının dışında da Tom Barrack'ın ağzından çıkacak her söz merak ediliyor, her açıklaması takip ediliyor, yorumlanıyor. Tom Barrack A B D'nin Ankara Büyükelçisi ama aynı zamanda A B D'nin Suriye özel temsilcisi. Yani hem Türkiye'deki süreci yakından takip ediyor hem de Suriye'deki sürece yön veriyor. Barrack Türkiye'nin NATO üyesi ve A B D'nin müttefiki olduğunu vurguluyor. Ancak Türkiye'nin terör örgütü olarak tanımladığı Y P G'yi de müttefik olarak gördüğünü söylüyor. Barrack S D G, Y P G, P K K'dır. Özgür bir Kürdistan olmayacak ve onlara devlet kurmak gibi bir borcumuz da yok diyor. Fakat daha sonra S D G ve Y P G'nin artık P K K ile ilişkili olmadığını ve Suriye'de merkezi bir devlet yerine alternatifler düşünülebileceğini, bir federasyon değil ama onun biraz altında bir yapının oluşturulabileceğini söylüyor. Barrack Orta Doğu'da ulus devletlerin olmadığını, ulus devletlerin İngilizler ve Fransızlar tarafından yaratıldığını, Orta Doğu diye bir şey olmadığını, burada köylerin ve kabilelerin olduğunu söylüyor. İşte Tom Barrack Orta Doğu'ya bu şekilde bakıyor ve muhtemelen Türkiye'yi de bu kategorinin içerisine yerleştiriyor. Lübnan'ın başkentinde düzenlenen toplantıda söylemiş olduğu sözler Tom Barrack'ın bu coğrafyaya nasıl baktığını net bir şekilde özetliyor.
Okay, wait, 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 wait. This, this, we're, we're gonna have a different set of rules, right? You want, please be quiet for a moment. And I want to tell you something. The moment that this starts becoming chaotic, like animalistic, we're gone.
So you want, you want to know what's happening, act civilized, act kind, act tolerant, because this is the problem with what's happening in the region.
Dolayısıyla Tom Barrack kendisine biçilen medeniyet elçisi rolünü layıkıyla oynuyor ve Orta Doğu kabilelerine var olma, yaşama, devlet olma gibi durumların meşruluğunu ancak yetki aldığı A B D'nin verebileceğini düşünüyor ve söylüyor. Bu arada A B D'nin Orta Doğu'da attığı her adımda Rusya ve İran'a karşı yapılan bir hamle bulunmaktadır. Çoğu zaman bu adımlar Rusya ve İran'ın bölgesel gücünü kısıtlama amacı gütmektedir. Mesela Erdoğan ve Trump görüşmesinden önce yapılan anlaşmalardan biri yirmi yıllık doğalgaz anlaşmasıdır ve Türkiye'nin en büyük doğalgaz ithalatçısı yüzde kırk bir ile Rusya'dır. A B D ile yapılan bu yirmi yıllık anlaşmanın Türkiye'nin Rusya'ya bağımlılığını azaltma, enerji sepetini çeşitlendirme ve jeopolitik özerkliğini arttırma gibi hedefleri olduğu söylendi. Fakat bu anlaşmanın bir de A B D perspektifli neden sonuç ilişkisi bulunuyor. A B D ile yapılan anlaşma sonrasında Türkiye'nin Rusya'dan doğalgaz ithalatını durdurması bekleniyor. Hatta Donald Trump Erdoğan'a yönelik yapabileceği en iyi şey Rusya'dan petrol ve doğalgaz almayı bırakmak olur diyor. Türkiye henüz bunun için bir cevap vermedi. Ancak devam eden Rusya-Ukrayna savaşının sonuçlarından biri Rusya'nın doğalgaz ithalatı yaptığı Avrupa ülkelerinden mahrum kalması ve birçok Avrupa ülkesinin A B D'den doğalgaz almaya başlamasıydı. Hatırlayalım, Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında Rusya tamamen yalnızlaştırılmıştı. Rusya'ya her alanda her yerden yaptırım uygulanmıştı. Neredeyse her yerden. Sporda, medyada, seyahatte, bankacılık faaliyetlerinde, ticarette, enerjide, ulaşımda ve birçok alanda Rusya'ya yaptırımlar uygulandı. Rusya Eurovision şarkı yarışmasından çıkarıldı. FIFA ve UEFA organizasyonlarında Rusya milli takımı ve kulüpleri men edildi. Euroleague ve Euro Cup turnuvalarından Rus kulüpleri çıkarıldı. Valve'ın C S G O ve Dota iki oyunlarına ait e-spor turnuvalarından birçok Rus takımı çıkarıldı. Google yalnızca devlet medyasını değil, bağımsız içerik üreticilerini de kapsayan bir karar alarak Rusya'daki tüm reklam satışlarını askıya aldı ve tüm kanallardaki reklam gelirlerini durdurdu. Rusya'da açılmış YouTube hesapları reklam gösteremiyor, Süper Chat ve benzeri gelirleri alamıyor. Hatta bu nedenle Rusya hükümeti RuTube adındaki yerli platformları falan teşvik etmeye başlıyor. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar saymakla bitmez. Diplomatik ilişkiler adı altında yapılan bu yaptırımlar olağan kabul ediliyor. Tabii Rusya'ya uygulanan yaptırımların ancak yüzde beşinin İsrail'e uygulandığı düşünüldüğünde Batı'nın ne kadar ikiyüzlü olduğu gün gibi ortaya çıkıyor. Sonuç olarak Rusya, Ukrayna ile giriştiği savaş sonucunda birçok yaptırıma maruz kalıyor. Bu süreçte Avrupa ülkeleri enerji alanında Rusya'ya olan bağımlılıklarını azaltma kararı alıyor. Ancak Rusya da buna karşılık gaz akışlarını kısıtlıyor. Böylece karşılıklı yaptırımlar sonucunda Avrupa'nın Rus gazı alımı büyük ölçüde düşüyor. Avrupa ülkeleri bu boşluğu doldurmak için Katar ve Norveç'in yanı sıra A B D'den sıvılaştırılmış doğalgaz ithalatına yöneliyor. Günümüzde Türkiye enerji tedarikini çeşitlendirmek amacıyla A B D'den sıvılaştırılmış doğalgaz ihraç eden enerji şirketleriyle uzun vadeli anlaşmalar yapıyor. Bu anlaşmaların toplam ticaret hacminin önümüzdeki yirmi yıl içinde yaklaşık kırk milyar doları bulması bekleniyor. Böylece A B D Türkiye'nin enerji pazarında giderek artan bir pay elde ederken Rusya'nın doğalgaz gelirleri üzerindeki etkisini de azaltmış oluyor. Erdoğan-Trump görüşmesinden dört gün sonra Netanyahu ve Trump'ın bir araya geldiği basın toplantısı yapıldı. Bu görüşmede Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un bazı kaynaklarda yirmi, bazı kaynaklarda yirmi bir maddelik Gazze Barış Planı sunuluyor. Planda Hamas üyelerine ait maddeler yer alıyor. Silahsızlanması, yönetimden çekilmesi gibi. Hamas birkaç gün sonra müzakerelere hazır olduklarını söylediği bir cevap veriyor. Ancak Trump bu anlaşmanın Arap ülkelerini de kapsayacağını, Orta Doğu'da daha geniş bir barış sürecine zemin hazırlayabileceğini söylemişti. Yani Gazze Barış Planı yalnızca Gazze ile değil, bütün Orta Doğu ile ilgili. Özellikle Batı medyasında İran'ın ne tepki vereceği merak ediliyordu. İran'dan ilk açıklama Dışişleri Bakanı Seyit Abbas Erakçi'den geldi. Erakçi, İran her zaman Gazze'deki soykırımın sona ermesinden yana olmuştur. Ben de tüm devletlerin bu suçları bitirmek için işbirliği yapması gerektiğine inanıyorum. Son seksen yıl içinde Orta Doğu'daki bu anlaşmazlığı çözmek için yüzün üzerinde farklı plan sunuldu. Kalıcı olabilecek tek plan Filistinlilerin kendi kaderlerini tayin hakkını tanıyıp buna saygı gösteren plandır. Biz de bunun olup olmayacağını bekleyip göreceğiz dedi. Bu arada Gazze Barış Planı duyurulduktan birkaç gün sonra İran'da düşman devletlerle işbirliği yapanlara ölüm cezası da dahil olmak üzere daha ağır cezalar uygulayan yeni bir casusluk yasası onaylanırken Türkiye'de ise Erdoğan'ın A B D'den dönüşü sonrasında İranlı yirmi iki kişinin ve on yedi kuruluşun mal varlıkları donduruldu. Türkiye'de aynı zamanda Erdoğan-Trump görüşmesinin yapıldığı gün DEM Parti komisyonla ilgili dinleme aşaması bitiyor, hukuk aşaması başlıyor diye bir açıklamada bulundu. Açıklamada farklı kesimlerden gelen görüşler sonucunda Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümünün kaçınılmaz olduğu ve kimliklerin tanınması gerektiği, meclis açıldığında yasal değişikliklerin gündeme geleceğini, DEM Parti'nin terörle mücadele kanunu, Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu gibi kanunlarda reform, kayyum düzenlemesinin kaldırılması, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve ana dilde eğitim gibi konularda öneriler sunacaklarını bildiriyor. Ayrıca kalıcı çözüm için Öcalan'ın komisyon tarafından dinlenmesinin şart olduğunu vurguluyor ki terörist başının muhatap alınmasını sürecin en başından beri söylüyorlar. Dolayısıyla birkaç ay içerisinde Türkiye'deki sürece yönelik hem DEM Parti'nin yani Öcalan'ın taleplerinin meclise geleceğini ve bu bağlamda da anayasa tartışmalarının hızlandırılacağını görebiliyoruz. Suriye'de ise yedi Ekim gecesi Y P G ile Suriye hükümet güçleri arasında çatışmalar yaşandı ve çatışmaların üzerinden henüz yirmi dört saat geçmeden ateşkes konusunda anlaşmaya varıldı. İlerleyen günlerde Y P G'nin Suriye ordusuna entegre edilmesi konusunda yeni görüşmeler ve bu görüşmeler sonucunda da yeni açıklamalar yapılacaktır. Suriye'de on Mart'ta imzalanan anlaşma şartlarından biri sivil ve askeri kurumların entegre edilmesidir. Dolayısıyla bu konu Suriye'de yürütülen sürece yön verecektir.
bir Ekim'de meclis açıldı ve yeni yasama yılı başladı. iki bin yirmi dört yılındaki meclis açılışında Erdoğan'ı ayakta karşılayan C H P'nin yerini bu kez DEM Partisi aldı. Benzeri birçok görüntü olmasına rağmen bugün yayınlanan bir fotoğraf fazlasıyla gündemde kalıyor. Meclis açılışından iki gün önce Muğla'da düzenlenen C H P'nin de katıldığı Toprağımızı Vermiyoruz mitinginde iktidara eleştiriler yağdıran ve P K K iltisaklı olduğu için meşrulaştırılmaya çalışılan DEM Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları açılış resepsiyonunda Erdoğan'ın yanında poz veriyor. Erdoğan'ın diğer yanında ise iki bin yirmi üç seçimlerinde meşrulaştırılmaya çalışılmış olan Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu oturuyor. Meşruiyeti yalnızca bu halk, bu millet verir. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de düşmana geçit vermeyen bu milletti. Milli mücadele döneminde işgalci Yunan kuvvetlerini def eden bu milletti. Cumhuriyet'in ilk yıllarında emperyalist ülkelerin destekleriyle çıkarılan ayaklanmalar bu milletin iradesiyle bastırıldı. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi'nin işgal olarak gördüğü Kıbrıs Barış Harekatı bu vefalı milletin isteğiyle ve desteğiyle başlatıldı. on beş Temmuz'da Fethullahçıların iktidarı ele geçirmek için başlattığı darbe girişimi yine bu millet tarafından engellendi. Türk milleti emperyalizme boyun eğmedi. Gördüğü düşmana karşı her zaman mücadele verdi, direndi. Ancak iki bin onda yargının FETÖ'ye teslim edilmesini meşrulaştıran bu milletti. iki bin on yedide yetkilerin tek bir elde toplanmasını onaylayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini meşru kılan bu milletti. iki bin yirmi üç seçimlerinde defalarca seçim kaybetmiş olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına birçok kişi karşı çıkmıştı. Fakat başka çare yok denilerek adaylığını fiilen meşru hale getiren bu milletti. Meşruiyet verilen Kılıçdaroğlu'nun Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu gibi A K P'nin eskileriyle ortak olmasına yetmiş sekiz kişiyi C H P listelerinden aday göstermesine de bu millet karşı çıkmadı. Hatta bu yetmiş sekiz kişiden otuz dokuzunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndererek milletin vekili olmasını bizzat meşrulaştıran da bu milletti. P K K'nın uzantısı olduğunu defalarca kanıtlayan siyasi yapıları çözüm süreci, kent uzlaşısı gibi süreçlerle veya isimlerle normalleştiren A K P ve C H P gibi siyasi yapılara meşruiyet veren yine bu milletti. Bugün on binlerce insanın katili olan terörist elebaşının aklanması da yine bu milletin meşruiyet verdiği siyasi yapılar tarafından sağlanmakta. Evet, meşruiyeti yalnızca bu millet verir.